Sizlerle Adopt Me oynuyorum. Şimdi oyunumuza başlayalım. Millete trade şey isteyeceğim. Bakalım ne olacak. Bakalım başımıza ne gelecek. Macera başlıyor. Sizin için role play yapacağım. Hikaye yapacağım. Boğazım çok ağrıyor. Hastaneye mi gitsem? Ama şu anlık yanımda hastaneye gidecek kadar para yok. Belki biriyle takas yapıp bir eşya alıp hastaneyle onu takaslayıp beni iyileştirebilirler. Bakalım. Benimle takas yapar mısın? Tabii ki yaparım. Benim buraya alacak kadar eşyam yok ama yine de deneyeceğim. İkili bisikletimi ortaya koyuyorum. Dur, bitmedi. Bir de kendi bisikletimi. Nasıl? Ya da birini alsam mı? Dur, bunu alıyorum. Bir şey daha koysana. Hayır, kimse kabul etmiyor. Beni dolandırmaya çalıştılar. <laughs> Çok hastayım. Ne yapacağım? Eyvah. Yapacak bir şey yok. Birkaç kişiye daha şey vereceğim. Trade. Evet arkadaşlar. Lütfen bana yardım edin. Eğer like atıp abone olmazsanız hep hasta kalabilirim. Başladım. Eyvah. Havada soğumaya başladı. Hastaneye bir gideyim, belki hayırsever bir doktor beni iyileştirebilir. Bakalım, hiç kimse de bana para vermiyor ki. Gitarımı satmak istemiyorum. O benim babamdan yadigarım. Gidelim. Nurse King. Hemşire King. Lütfen bana yardım et. Artık o kadar boğazım ağrıyor ki sesim kısıldı.
Welcome to the hospital. Ya sen İngiliz misin ya? Başlayacağım prosedürüne, hastayım ben. <coughs> Doktor Hirt, lütfen bana yardım et, çok hastayım. Ben sana yardım edebilirim. Bir dakika, sen geç şuraya şöyle otur. Gel önüme ya da. Bu ağzını aç. Boğazın kızarmış görünüyor. Senin sıcak bir ıhlamura ihtiyacın var. Neyse. O zaman yatalım. Git hemşireye söyle. Sana bir tane ilaç yazacak. Onu alabilir misin? Maalesef üstünde 53 lira tek var. Bu ilaç yalnız biraz pahalı çünkü boğazında kitleler çıkmaya başlamış. Uzun süre geçerse ölebilirsin. Ne? Doktor bey? Cidden mi? Evet. Git para bulup almaya çalış onu. Tamam. Doktor, hemşire, Nurse King. Bana ilaç yaz. İlacın adı Horti mi? Horti ilacı mı? O haberlere çıkan pahalı ilaç mı? Evet. Tamam. Gidiyorum. Bir şeyler yapmalıyım. Ölmek istemiyorum çünkü. Gidebilirim. Devam edelim. Bu ilacı nereden bulabilirim ki ben bu ilacı? Ihlamur var. Bu hastayım ben. Ihlamur da iyi gelebilir demişti. Gitse bir ıhlamur içeyim, biliyorum o ilacı alacak kadar param yok. 100 lira falan da. Zaten kimse de bana para vermedi boşuna.
Muhammed Ali keşke baba.
Aa, bu kaplıca şifa derler. Buradan biraz su içsem gerek. İçeyim bakalım. Boğazım biraz daha iyi hissediyorum. Ama hala çok ağrıyor. Çıkmam lazım. Ama beni tutuyorlar. Gideyim bir ıhlamur alabilirim belki 53 lirayla. Gerçi bu şehirde her şey çok pahalı. Lütfen arkadaşlar like atıp abone olun.
Ve yorum atmayı unutmayın. Yoksa hiç param olmaz. Yani hiç iyileşemem. Eğer like atıp abone olursanız Robux'um olabilir ve kendime Adopt Me'de para alırım. Robux altındır biliyorsunuz ki ve ıhlamur alırım kendime. Evet arkadaşlar. Gideyim de bir şey alayım. Güzel bir ıhlamur. Kahveci de orada zaten. Koş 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 koş. Bu hastalıkla yaşayamam. Gitarım mı kırılmış? Gitarım kırılmış. Sesim yerine geldi korkudan. Sonra geri gitti iyileşmesi. Ama gitarım kırılmış. Ne yapacağım ben? Umarım ıhlamur benim iyileşmeme yardımcı olur. Çok ucuzmuş. 2 lira tek. Böyle işte. 2 lira. Çok güzel. Aa, aa, aa. Gitti. Sesim yerine geldi. Arkadaşlar sesim yerine geldi. Ihlamuru içtim, iyileştim. Size çok teşekkür ederim beyefendi. Ihlamurlarınız beni iyileştirdi. Bir şey değil efendim. Bir daha bekleriz. Çok mutluyum. Sesim iyileşti arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Siz like atıp abone olduğunuz için sesimin iyileşmesinde yardımcı oldu. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sesim iyileşti. Bir daha böyle videolar gelmesini istiyorsanız like gelmesi gerek. Ve like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.